İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Trabzonspor Fenerbahçe maçını yorumlayacağım. Hafta sonu pazar saat e, on dokuz itibariyle oynanacak maç Trabzonspor açısından çok zor bir maç olacak tabii ki de. E, Benim açımdan e, Newton bu son maçı olabilir diyorlar yerel medya ve ulusal medya. Ama ben öyle düşünmüyorum. İlk başta eğer bir teknik direktöre güvenip getiriyorsanız bir takımın başına, bunun en azından ilk yarıyı bitirmesi gerekiyor. Ya hiç getirmeyeceksin ya getirirsen eğer güvendiyse bunun ilk yarıyı bitirmesi gerekiyor. Ee, Newton gidip Abdullah Avcı gelecek. Newton'u gönderin beni getirin daha iyi. Çünkü Abdullah Avcı e, Başakşehir'i bile şampiyon yapamamış. Gittiği bütün takımlardan kovulmuş bir adam. Ben şimdi bunu kötülemek amacıyla değil ama Trabzonspor uyum sağlamaz bir kere. Bunu e, bence İstanbul medyası baskı yapıyor ki Beşiktaş'ı e, büyük bir tazminattan kurtarmak için Trabzonspor'a kakalamaya çalışıyorlar. İnşallah e, Sayın Başkan bunu yapmaz. Çünkü eğer Nefton'a güvendiysen Newton ilk yarıyı bitirmesi gerekiyor. Bence başarısız diyorlar. Ama e, iki tane net maçımız hakemler tarafından doğrandı. Tabii hep buna da sığınmak gerekmiyor. Başakşehir maçında Başakşehir bizi hakkıyla yendi. Ama Başakşehir'de evet medyanın öyle abarttığı kadar çok üst düzey bir futbol oynamadı. Trabzonspor'la başa baş bir maç oynadı. Ee, İrfan Can ve Edis, Edin Visca'nın iki tane harika vuruşuyla gol oldu. Başka da öyle bir yüzde yüzlük pozisyon, Uğurcan Çakır'ın müthiş kurtarışları olmadı. Demba Ba bile bir tane şut çekebildi. Yani bugün e, Türkiye'nin önde gelen forvetlerinden Demba Ba bir tane şut çekti yani. E, Visca bir tane şut çekti. Yani Başakşehir'in beş altı pozisyonu var yok. O da yani yüzde yüzlük bir pozisyon yok. İki tane çok güzel vuruşla gol oldu. Trabzonspor iki sıfır yenildi o kadar eksiklerine rağmen. Ee, şimdi gelelim Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un tabii ki e, beynimiz Nwakaeme geri geliyor. Orta sahada her ne kadar olursa olsun Flavio dinamik, çabuk, hem hücum hem defansı da yapan bir oyuncu. Ee, Edin Newton tabii ki bu e, son maçında iyi kararlar vermesi gerekiyor. Bence kaleye Uğurcan değişmez. Sağda Pereira, Edgar Lee, Vitor Hugo, solda Marlon, önlerinde Hüseyin'i koymazsan Fenerbahçe orta sahasıyla zor mücadele edersin. Flavio, önde Baker, Solda Nwakaeme, sağda Abdülkadir Ömür, forvette Afobe ile başlaması gerekiyor. Bence bu kadroyla çıkması gerekiyor. Evet, ikinci yarıda e, oyun olarak, skor olarak ne olur, ne gösterir bilinmez. Değişiklikler olabilir. Mesela oyun çok kötü giderse hücumsal anlamında çıkarırsın e, Hüseyin'i, önlerine Samedo'yu koyabilirsin. Beker'i geri çekip. Tabii bunlar hepsi bir plan. E, şunu da söyleyeyim. Tabii biz Newton'dan daha bilgili insanlar değiliz. Adam Chelsea'de yıllarca oynamış, yıllarca yardımcı teknik direktörlük yapmış. Bilgi, becerisi, donanımı bizden çok çok iyidir. Ama Türkiye şartlarında e, Newton'u yerlerse e, Trabzonspor çok şey kaybeder. Çünkü Trabzonspor'un artık getireceği teknik direktör de kalmadı. Kimi getireceksin? Kimi getirdinse hep kötü ayrıldın. Ee, Ünal Karaman, Hüseyin, Şenol Güneş'i bile beğenmedi Trabzonspor camiası. O yüzden Newton e, dürüst, bizim gördüğümüz kadarıyla efendi bir hoca. Ersun Yanal gibi maça çıkıp maçtan sonra gidip e, eğlenmelere gitmiyor. Düzgün bir insan. Buna sabretmemiz gerekiyor. E, herkes kabul etsin ki geçen senenin kadrosu bozuldu. Kim olursa olsun toparlanamaz o kadro bulduktan sonra. En önemli üç oyuncumuz, direkt oynayan üç oyuncumuz gitti. E, dört oyuncumuz da sakattı zaten. E şimdi bu hoca da nasıl suç bulacaksın? Ben onu da anlamıyorum. Sürekli eleştiriliyor ama bence hep Trabzonspor'a zarar veriyor. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Fenerbahçe tarafına gelince Fenerbahçe geçen sene kötüydü. Bu sene bence de iyi bir takım kurdu. E, mutlak favori olarak çıkıyor tabii ki kendi evinde. Şampiyonluğu oynayacak. Uzun bir aradan sonra onlar da şampiyonluğa oynuyor. iki üç senesi çok kötü geçti. Bence de Fenerbahçe evet favori. E, as oyuncuları, yedekleri de çok iyi. Yani bugün e, bizdeki Novak bile orada yedek. Caner Erkin çok iyi. Yapacak bir şey yok ama e, mücadele etmek lazım. Ha, Trabzonspor'un e, yenme şansı yok mu? Bence var. E, ben şimdi bir Trabzonspor taraftarı olarak Fenerbahçe yener diyemem. Trabzonspor kazanacaktır. Zor olsa da kazanması lazım. Çünkü kaybedince çok şey kaybedilir. En azından iyi oyun, beraberlik Newton'a güven verir. Çünkü önümüzdeki maçta Alanya maçı. O da çok zorlu bir maç. İnşallah e, iyi geçer. Hakemlerin etkisi olmaz. Çünkü hakemlerden yana çok dert yanıyor Trabzonspor. Şimdi her şey e, yavaş yavaş anlaşılıyor tabii ki. Bu medyaki spor yorumcuları da bu işin içerisinde. Herkes hakemleri kötülüyor ama hakemler hata yapmasa onlar neyi yorumlayacak? Onlar da bekliyor. Belki onların da parmakları var, hata yapın. Çünkü VAR'a bile karışılıyor. Her şeye karışılıyor. Diyorlar ki herkes hata yapsın ki biz de yorumculuk yapalım, para kazanalım. Bunun başka bir çözümü yok. E, Bein Sport da aynı. Olan e, pozisyonu bazı vermiyor. Çizgiyi çekiyor, on dakika sonra Görüntüyü veriyor, çizgiyi on dakika sonra çekiyor. Yani bu tür olaylar olacaktır. Ama şunu da söylüyorum, e, hakem hatalarını dört gözle bekleyen insanlar var. Belki de onlar da siz e, hata yapın, biz de yorum yapalım diye bekleyen bir sürü insanlar var. Bu şartlarda Türkiye futbolu her zaman geriye gider. Görüyoruz Başakşehir ne yaptı? Hiçbir şey. Ee, Sivasspor ne yaptı? Hiçbir şey. Yapacak da yok. Ee, şunu kabul etmek gerekiyor. Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, bu dört büyük takım Türkiye'den Avrupa'ya gitmesi gerekiyor. Anadolu takımları e, tecrübesiz kalıyor. Ne kadar da iyi, güzel oynarsan tecrübesiz kalıyor. Puanları bunlar toplayacak. E, bunlar da iyi kadrolar kurması gerekiyor. E, Trabzonspor iyi kadro kurdu. E, bu sene göndermediler. Çok büyük baskılar oluyor. Bence Ahmet Başkan çok iyi bir başkanlık yapıyor. Bunu desteklememiz lazım. Sahip çıkmak lazım. E, Ahmet Başkan'a kızıyorlar. Ama Ahmet Başkan olmasaydı zaten takım bu sene belki de iflas etmiş, e, şey de alamamıştı. Lisans da alamamıştı. Belki ikinci lige düşecekti. Çünkü çok borç vardı. İyi toparladı. on sene sonra da borcumuz bitecek diyor. İnşallah biter. İnşallah iyi topçular alır. Tabii ki şimdi transferler yaptı. E, herkes her transferde Sörloth gibi çıksa e, kimsenin borcu olmaz zaten. Ama Sörloth gibi adam Türkiye'ye on senede bir ya gelir ya gelmez. Bir tesadüf. Geleni de tutamazsın. Aynı şekilde keza Marsilya'dan Ribery gelmişti Galatasaray'a. Onu da tutamadılar Türkiye'de. Gitti ve dünyanın önde gelen futbolcular arasına girdi. E şimdi Sörloth da geldi. Güzel oynadı. Çok büyük çıkış yakaladı. Gitti. Sözleşmesi olsa bile gider, tutamazsın. Yani bizim e, Türkiye futbolu maalesef böyle. İleriye de götürmeye çalışmıyorlar. Bence Nihat Özdemir istifa edip bu işi bilen, futboldan gelmiş insanların yönetmesi gerekiyor. E, isterseniz araştırın. Bütün branşlarda hepsi o branşın iyi sporcuları gelmiştir. Basketbolda, voleybolda ben araştırdım. Çoğunda hepsi spordan gelen. E bizim Nihat Özdemir müteahhitlikten gelen, sporla alakası yok. Belki ne bileyim e, çok ufakken penaltı atışları yapmıştır arkadaşlarıyla ama o yetinmez. Spordan gelen insanlar olması lazım. Onu da getirmiyorlar. Niye? Çünkü futboldaki e, parasal Döngü çok yüksek. O yüzden kimseyi yedirmek istemiyorlar. Ve e, Türk futbolu sürekli geriliyor. Şimdi benim gibi bazı insanların da tek hobisi, tek sevdiği şey futbol. Futbol izlemek, futbol konuşmak. E, Türkiye'de başarı çıkması, başarı gelmesi, milli takımın başarılı olması. Bizim istediklerimiz bu. E, bunu da gerçekleştirmeyince üzülüyoruz. E, hafta sonunu bekliyoruz ki maç oynasın. Evet, yenilmek veya yenmek önemli değil. Haksızlık olmasın. Başakşehir bileğin hakkıyla yendi, helal olsun. Herhangi bir şekilde kimseyi suçladılar mı? Suçlamadılar. Ama hakem hatasıyla yenilince o zaman suçluyorlar. Gönül ister ki bu pazar günkü maçta iki tarafta güzel, başarılı, herhangi bir şaibe olmadan Cüneyt Çakır'a da inanıyorum güzel bir maç yönetir. Kimin hakkıysa o yensin. Evet, ben Trabzonspor taraftarıyım. Tabii ki de Trabzonspor yenmesini isterim ama hak etmesi gerekiyor. Hak edilen, hak edeni kazansın. Teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler.